TEB Yatırım YouTube kanalında Varant Merkezi ile karşınızdayız. İbrahim Usul'la birlikteyim. İbrahim, bu sefer ne A B D ne Türkiye, altına başlamak istiyorum. E, altın üç bin yedi yüz doksan bir dolara kadar yükseldi geçtiğimiz hafta ve rekor üstüne rekor kırdı. E, seninle geçen hafta altın düzeltme hareketi bekliyoruz diye konuşmuştuk. Gerçekten de gördük düzeltme hareketini. Şimdi sana Cuma günü altın, e, ne oldu diye sormak istiyorum ve yeni haftaya nasıl başladık?
Ee, Sevde, e, senin de söylediğin gibi altında e, yükseliş eğilimi devam ediyor. Hafta içinde bir düzeltme hareketi gördük ama e, sonrasında tekrar fiyat yönünü yukarı e, çevirdi.
Hı hı.
Cuma günü Amerika'da P C E verisi vardı. Fed'in e, enflasyon tarafında izlediği önemli göstergelerden bir tanesi.
Doğru, evet.
Bu beklenen e, seviyelerde geldi. E, Fed'in e, Ekim ve Aralık'ta faiz indirimlerini sürdürmesi bekleniyor.
Hı hı.
E, bunun hem Amerika'da hisse piyasalarına olumlu yansıdığını gördük, hem de e, altın fiyatlarında yükseliş devam etti. E, esasında yeni haftaya da ons altın e, yükselişle başladı. Bu sabah da e, üç bin sekiz yüz dolar seviyesinin e, üzerini test ettik.
Ha, hı hı. Oo.
Fed'den evet, orada e, dört bin dört bin yüz dolar e, önemli dirençlerden bir tanesi olacak önümüzde.
Hedef dört bin mi? Hı hı.
Biz hatırlarsan seninle üç bin yedi yüz elli dolar e, seviyesini konuşuyorduk.
Hı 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 hı.
Hani bu bölgede biraz zorlanma olur demiştik. O da oldu zaten ama sonrasında buranın da e, aşıldığını e, takip ediyoruz.
Hı hı.
Şimdi önümüzde kritik noktalardan bir tanesi bu momentumun e, sürmesi durumunda e, dört bin dört bin yüz dolar e, seviyesi olacak. E, tabii Amerika'da e, yine her sene yaşanan bir sıkıntı var. E, federal hükümet borç tavanı sınırına gelmiş durumda.
Evet. Hı hı.
Hükümetin e, kapanma riski de var. E, bu da biraz tabii altın tarafında yükselişte e, etkili oluyor gibi.
Hı hı.
Yeni haftaya da dediğim gibi yukarıda e, başladık. E, düzeltme sonrası altın fiyatları tekrar yönünü yukarı çevirmiş gibi.
Yani dikkatli olalım mı yoksa yukarı yön, e, hala devam ediyor gibi görünüyor mu?
E, şimdi ons evet, ons altın tarafında hani yeni alış yapacaklar özellikle böyle ara şeyler oluyor, fırsatlar, düzeltmeler oluyor.
Eder gibi görünüyor mu daha doğrusu? Hı hı.
Hani yeni alacaklar için daha çok bu tarz düzeltmeleri takip etmek e, doğru olabilir.
Hı hı.
Ama mevcut pozisyonlar bir süre daha e, şey yapılabilir, sürdürülebilir gözüküyor.
Hı hı.
Dediğim gibi geçen hafta içinde düzeltmesini de fiyat yapmış durumda. Şimdi yönünü tekrar e, yukarı çevirdi. Hani bir momentum yeniden yakalanmış durumda. Mevcut pozisyonlar e, sürdürülebilir gözüküyor şu an için.
Tamam.
Yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım ve A B D'ye geçeyim. Şimdi Trump yine yeni gümrük vergileri açıkladı geçtiğimiz hafta. İlaçlara, ağır kamyonlara ve mobilyalara yönelik. E, bir Ekim'den itibaren geçerli olacak bu yeni gümrük vergileri. Hatta Cuma'da yine, e, bir gümrük vergileriyle ilgili açıklamalar olmuştu. Bu gelişme sonrası aslında küresel piyasalarda satıcılı seyir gördük, e, hafta ortasına kadar. E, teknoloji hisselerinde de satışlar vardı. Çünkü işte A B D'de geçtiğimiz hafta Powell faiz indirimi konusunda temkinli olacaklarını açıkladı. E, bunun sonrasında tabii hisse senetlerindeki yükseliş duruldu. Ama sonra senin dediğin gibi Cuma günü gelen A B D verileri sonrasında bir tık bir, e, yukarı, e, eğilim gördük. Ben o yüzden sana, e, Wall Street endekslerinde son durum ne diye sormak istiyorum ve küresel piyasalar yeni haftaya nasıl başladı?
E, şu Cuma günü e, senin de söylediğin gibi P C E verisi, e, Amerikan verileri e, beklenen seviyelerde e, geldi.
Hı hı.
E, e, enflasyonda ılımlı bir e, artış bekleniyordu Ağustos'ta. E, bunun e, Fed'in faiz indirim e, sürecini desteklemesi bekleniyor.
Hı hı.
E, Cuma günü biz Amerikan endekslerinde pozitif e, kapanışı takip etmiştik.
Hı hı, hı hı.
E, yeni haftaya da vadeli tarafta Amerikan endeksleri evde yükselişle başlıyor.
Çok iyi. Hı hı, hı hı.
Asya piyasalarının yine olumlu tarafta e, açıldığını e, gördük.
Hı hı.
E, Avrupa borsalarında da e, pozitif bir hareket var.
Hı hı.
E, şimdi bu hafta Amerika'da tabii tarım dışı istihdam e, verileri e, önemli olacak.
Evet, evet, evet. Çok iyi hatırlattın. Hı hı.
E, tarım dışı istihdama e, bakacağız. Bu veriler öncesinde şimdilik endekslerin haftaya iyi başladığını söyleyebiliriz. Özellikle F E D'den e, yeni faiz indirim e, beklentisinin e, piyasaları genel anlamda desteklediğini görüyoruz Sevde.
Tamam. O zaman Türkiye'ye geçiyorum. Şimdi Borsa İstanbul'da aslında geçtiğimiz hafta, e, pozitif başladık geçtiğimiz haftaya. Sonra salı günü satışları izledik. E, sonraki günler toparlanma eğilimi gördük Borsa İstanbul'da ve on bir bin altı yüz beş seviyesi geçtiğimiz hafta boyunca hedefte. Cuma günü kırdık mı bu hedefi diye sana sormak istiyorum ve yeni haftaya da nasıl başladık?
E, Sevde, bu hafta e, Cuma günü Eylül ayı e, enflasyon rakamları gelecek. E, burada beklentiler yüzde iki buçuk e, civarında e, bulunuyor.
Hı. Hı hı.
E, esasında daha önce beklenen seviyelerden biraz yüksek.
Hı.
Cuma günü biz bunun e, bank hisselerinde biraz satışa e, sebep olduğunu gördük. Dolayısıyla Cuma e, borsada zayıf kapanış vardı.
Hı hı. Tamam.
E, yeni haftaya biraz Yukarıda e, başladık. E, şimdi on bir iki yüz elli civarında bir direncimiz var e, endekste. Yani bu bölgeye doğru on bir iki yüz elli e, seviyesine doğru piyasa e, tepki vermeye çalışabilir. on bir iki yüz elli e, önemli dirençlerden bir tanesi olacak.
Evet. Hı hı.
E, on bir altı yüz beşte T L zirvesine denk geliyor. Hani piyasanın biraz rahatlaması, piyasa üzerinde satışların durulması halinde bizim on bir altı yüz beş seviyesi yine e, teknik hedefimiz olacak.
Hı hı. Hı.
Daha orta vade için üç yüz dolar ihtimali var ama bunun için öncelikle zirvenin e, kırıldığını e, görmemiz lazım.
Tamam. Daha erken diyorsun.
Evet, cuma günkü satışlardan sonra bugün biraz e, toparlıyoruz. Ya hafta içine de bu toparlanma çabası biraz yayılabilir gibi. E, on bir bin ve on bin yedi yüz elli de e, kısa vadeli e, destekler olarak söyleyebilirim Sevde.
Tamam. O zaman anketimize geçiyorum İbrahim. Geçtiğimiz hafta hangi endeksi daha detaylı inceleyelim diye sorduk. DAX mı Nasdaq mı diye. Çok yakında oylar yine. İkisine de bakalım istiyorum. Nasdaq biraz çalkantılı, ona zaten bakalım. Ama DAX'a da uzun zamandır bakmıyorduk. Onu da bizim için inceleyelim. Lütfen e, sonra teknik analizlerimize geçeriz.
Evet, şimdi Nasdaq'ta geçen hafta içinde bir satış yaşadık. Teknoloji hisselerinde düzeltme vardı.
Hı hı.
Burada satışlar e, Sevde e, yirmi günlük ortalamaya yakın dengelenmiş gözüküyor. Yani yirmi günlük ortalamamız şu anda yirmi dört bin yetmiş beş seviyesinde.
Hı hı.
Stokastik'te e, o-, olumsuza gidiş biraz durulmuş.
Gördüm, evet. Hı hı.
Hafif olumluya dönüş var gibi. Yani hafta içinde bir tepki hareketi yukarı e, eğilim burada olabilir. Yukarıda direnç nerede? yirmi dört yedi yüz civarında da direnci e, bekleyeceğiz. E, bir üst seviye yirmi dört bin yedi yüz seksen bir, orası da zaten zirvesi.
Tamam. Hı hı.
Yani biraz satışlarda durulma var gibi, toparlanma Nasdaq tarafında hafta içinde devam edebilir.
Hı hı.
DAX'a bakalım.
Ona bayağıdır bakmıyorduk.
Evet, DAX'ta e, bir şey vardı. Son dönemde bir baskı da vardı Sevde. E, onu da biz e, bu ara şey yapmıştık. Hep Amerika endekslerine odaklanmıştık. DAX tarafını dediğin gibi çok bakmamıştık.
Hı hı.
Şimdi burada dikkat edersen şu alçalan baskıdan bir kurtarma çabası var DAX'ın.
Göstergelerde bir olumluya doğru bir çaba yine orada da.
Evet, M A C D falan da böyle referansa gelmiş durumda.
Evet.
Ee, yani bir sıfırı yukarı kırarsa biraz daha şey olabilir, olumlu olabilir.
Hı hı.
Bu hareket devam ederse neresi olur dersen yirmi dört bin civarı bizim, e, ilk direncimiz.
Onu da gördüm. Hı hı.
Evet, burası olacak. Burayı aşabilirsek de e, yukarıda nereye gidebilir? Şu yirmi dört buçuk civarı hani bir üst direnç olarak takip edebiliriz.
Hı hı.
E, aşağıda da e, Bollinger Band'ın e, alt çizgisi yirmi üç bin üç yüz altmış civarında. E, orayı da destek olarak takip edeceğiz. Burada da dediğim gibi göstergelerde bir şey var.
Sabah.
Toparlanma var. Hani bir biraz daha şey devam edebilir. Hani yukarı eğilim biraz daha devam edebilir gibi.
Tamam.
Tabii burada esas hareketi tabii yine Amerikan endekslerinin seyri belirleyecek. E, yine Avrupa ve e, Asya endekslerinin Amerika'ya paralel genel seyrini de sürdürmesini beklemek lazım Sevde.
Tamam. O zaman teknik analizlerimize geçelim. Bir Akbank'a bakalım, sonra gümüş ve Brent, sonra da kapayalım.
E, Cuma günü tabii geçen hafta banka hisselerinde biraz satışı takip ettik. Akbank dikkat edersin altmış desteğine geri gelmiş.
Hı hı.
Stokastik aşırı satıma gelmiş. Buradan e, dönmeye çalışıyor.
Evet, gördüm.
E, hafta içinde biraz e, satış baskısında durulma olabilir.
Hı hı.
Tepki de neresi olur dersen e, altmış beş civarı gösteriyor.
altmış beş.
Evet, aşağıda da altmış civarının destek olarak çalışmasını bekleyeceğiz Sevde.
Tamam. Tamam, altmışa altmış beş dedik. O zaman bir gümüşe bakalım.
Evet.
O altındaki yükselişten nasıl etkileniyor gümüş?
Ee, Sevde, bu da gümüş esasında son dönemde güçlü gidiyor. E, altınla birlikte yükseliş eğiliminde. E, burada da yine faiz indirim F E D tarafında beklentilerinin fiyatlamasını görüyoruz. Burada da dikkat edersen trend hala yukarı e, gösteriyor.
Gördüm. Hı hı.
E, çok pardon, bu altın oldu. X A G, O S D.
Aa, evet, evet, evet.
Hemen gümüşe bakalım. E, gümüşte de dediğim gibi altına paralel e, yükselişimiz e, devam ediyor.
Hı hı.
E, şimdi kırk yedi buçuk dolar civarı, hani oralarda bir direnç oluşmuş gibi. E, kırk yedi buçuğu aşabilirse esasında daha önce seninle baktığımız elli dolar civarı var Sevde.
Hı hı.
Yani elli dolara doğru hareketin e, sürmesini bekleyeceğiz.
Hı hı.
Burada yönü yine Sevde altın belirleyecek. Yani altında, evet altında, evet altında hareket sürdüğü sürece biz e, gümüşte de bu eğilimin devam etmesini bekleyeceğiz.
Evet, evet. Geçen hafta da öyle demiştin. Grafik de buna benziyordu geçen hafta. Hı hı.
Dediğim gibi elli dolar yukarıda kırk yedi buçuğu aşabilirse şu elli dolar seviyesine gümüşün e, ulaşmasını bekleyeceğiz. Şimdilik burada da yön yukarı.
Hı hı.
E, aşağıda desteğimiz nereye yükselmiş? kırk beş buçuk civarında da bir destek oluşmuş gibi.
Hı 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 hı. Bu hem yani şimdi, e, altından destek alıyor. E, o da tabii F E D kararıyla. Şey, savaş baskısı ne oldu? O hala fiyatlamalarda var mı?
E, esasında jeopolitik e, endişeler azalmış değil Sevde. Yani jeopolitik e, kaygıların da fiyatlaması var.
Var. Hı hı.
Ama son yükselişte biraz e, F E D etkisini daha fazla görüyoruz.
F E D etkisi, evet. Hı hı.
Evet.
Anladım. Tamam. Son olarak bir Brent'e de bakalım istiyorum. Sonra da yayınımızı kapatalım.
E, Amerika'da Sevde petrol stokları düşük kalmıştı. E, şimdi orada biraz e, e, düşük gelince rakam petrol tarafında bir yükselişi gördük.
Hı hı.
E, şimdi burada şu üstteki mavi çizgi yetmiş dolar, yetmiş dolar civarı e, bir direnç olarak gözüküyor bizim.
Bir sıkışma var gibi değil mi grafikte?
Evet, iki yüz günlük ortalama şu yetmiş dolar bizim hani kritik tam seviyeyi söyleyelim istersen elli dokuz no-, pardon altmış dokuz nokta elli sekiz, yani kabaca yetmiş dolar civarı ee, önemli.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yani biraz daha böyle uzun bakarsak senin de dediğin gibi altmış beş yetmiş dolar bandı var. altmış beşe geldikçe alış geliyor, yetmişe gittikçe satış geliyor.
Hı hı.
Hani bu bant hareketi de devam ediyor gibi. Bu iki yüz günlüğü kırabilirse, e, biraz daha olumlu olunabilir. E, bu hafta, e, yetmiş dolar civarını direnç olarak takip edeceğiz.
Hı hı hı.
Bu harekette dediğim gibi geçen hafta Amerika'da stok verilerinin düşük kalmasının biraz, e, etkisini gördük. E, M A C D tarafı biraz, e, olumluya dönmüş durumda. Belki bir yetmişi zorlamaya çalışabilir. Yukarı kırarsa da nereye gider dersen Sevde yetmiş üç dolar e, yukarıda.
Tamam.
Aşağıda da ilk desteği yirmi günlük ortalama civarında, e, bekleyeceğiz. O da altmış yedi nokta iki dolar civarında şu anda. Zayıf yukarı diyelim hani genel yön için.
Tamam.
Zayıf yukarı, e, yetmişin üzerinde biraz, e, zorlanma beklemek de yanlış olmaz yetmiş doların.
Tamam. Hı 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 hı.
Evet.
Brent'te zayıf yukarı dedik. Akbank'ta altmışa altmış beş arası bir, e, tablo çizdik. Gümüşte zaten altından destek alıyor dedik. Orada tabii savaş kaygıları ve Fed'in de etkisini konuştuk. E, bu hafta ile ilgili eklemek istediğin başka bir şey var mı İbrahim? Ben yayınımızı kapayacağım çünkü.
E, Sevde, bu hafta bizde dediğim gibi Cuma günkü, e, enflasyon rakamları, e, önemli, e, olacak.
Hı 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 hı.
E, geçen hafta biraz Borsa İstanbul'da satış gördük. Hafta içinde biraz, e, satışlarda durulma bekleyeceğiz. on bir iki yüz elli direnci tekrar, e, yukarı zorlanabilir.
Hı hı.
Yukarıda on bir altı yüz beş, e, önemli, e, bir direnç.
Fed'e. Hı hı.
E, küresel tarafta da Amerika'da tarım dışı, e, istihdam, e, bu hafta, e, önemli, e, olacak. E, sonrasında da piyasalar F E D toplantısına, e, odaklanacak. Yurt dışı daha olumlu, e, gidiyor. E, işte bu federal hükümetin, e, kapanma riski olacak mı olmayacak mı?
Hı.
Hafta içinde onu da, e, takip edeceğiz. Ama genel anlamda yurt dışı piyasaların şu an için olumlu tarafta, e, hareketini, e, sürdürdüğünü görüyoruz. Bu hafta da muhtemelen, e, S and P öncülüğünde, e, küresel tarafta piyasalar olumlu tarafta kalmaya çalışacak gibi.
Tamam. İbrahim, yorumların ve yardımların için çok teşekkür ediyorum. E, TEB Yatırım YouTube kanalında Varant Merkezi ile karşınızdaydık. E, bu hafta yine web sitemizi göstermeyeceğim size ama siz lütfen ziyaret edin. Yeni ihraçlarımızdan haberdar olabilirsiniz. yirmi altı Eylül'de yeni ihraçlarımız, yeni ürünlerimiz işleme açıldı. E, web sitemizden lütfen detayları inceleyin çünkü yerli yabancı birçok dayanak varlık için farklı vade ve kullanım fiyatı seçeneği sunuyoruz her zaman. E, bu da sizin, e, yatırım stratejinize, beklentinize uygun ürünü kolayca bulmanızı sağlıyor. E, hadi kapatalım o zaman. İbrahim'e tekrar teşekkür ediyorum ve ben herkese iyi bir hafta diliyorum.